Şey, ulaşım konusunda da rahat ya bence. Hani böyle Konak'tan, Buca'dan, işte Şirinyer Aktarma Merkezi'dir. İşte banliyö treninden direkt gelebilir.
Şöyle.
Çok hat oradan. Yani her hat genelde Tınaztepe'ye çıkıyor orada. Buca'nın son durağı olarak. Bence o iyi bir şey. Yani eğitim çoğunluğu hem zaten eğitimden geçer hem 9 çeşmelerde geçer. Geçmese de 3 Kuyular Meydanı'na inersiniz. O da zaten hemen o.
Aynen o 3 kampüsten genelde otobüslerin çoğu geçiyor zaten.
Aynen öyle.
Eğitim, İİBF, Tınaztepe hepsi zaten tek tek
Hiç problem. Hiç öyle ben problem yaşamadım. Yani 304'e falan özellikle konağa gidip gezmek için aynen en kesintisiz en rahat kullandığım otobüs.
hızlı geliyor. Zaten bindikten sonra da anlarlar. Tünelden tünel.
Aynen aynen. Aynen o tünel falan hani şey böyle Bolu tünelinden böyle normal halk otobüsü geçiyormuş hissiyatı var ama.
<laughs> İzmir o kadar dağlık ki ilçeden ilçeye geçerken tünele giriyorsun ama.
Çok evet kesinlikle.
<laughs> Daha hızlı gitmek için.
Ya da böyle dağ aralarından gitmek zorunda kalıyor.
Ulaşım bence şu yönden pozitifliği var. Mesela İstanbul'dan gelecek olanlar için İzmir'de ulaşım gerçekten... Ben İstanbul'dan geldiğimde şey demiştim. Vay be ulan otobüste oturuluyormuş. <laughs> Anladın mı?
Değil mi? Senin için öyle olmuştu yani evet.
<laughs> İstanbul'da şimdi gidiyorsun metrobüse abi. Metrobüste sıra var. Herifler oturmak için sıraya giriyor metrobüste. Şimdi İzmir'e geliyorsun. Şimdi ulaşım çok iyi değil İzmir'de. Bak çok daha iyi yerler var ulaşım konusunda Türkiye'de il olarak. Ama İzmir'de İstanbul'la kıyaslayacak olursan bir pozitiflik var yani. Mesela otobüsle ulaşım gerçekten rahat.
Gerçekten.
Bence o konuda bir problem yok. Ama İzmir'in ulaşım konusunda sıkıntısı şu: metro altyapısı yok yani çok az. Ya Bornova'dan şu an Narlıdere'ye yeni yaptılar.
Aynen.
Bornova'dan Narlıdere'ye gidiyor. Şimdi <laughs> bak şimdi. Buca dediğin yer çok kalabalık bir yer. Buca, Gaziemir. Yani buralar bence metronun kesinlikle bugüne kadar yapılmış olması. Karşıyaka yani kesinlikle ya.
Aynen.
Hani Bostanlı, Karşıyaka. Ya bu yerler çok yerleşimin çok olduğu yerler aslında. İşte Karabağlar, Buca tarafı özellikle çok yoğun nüfuslu yerler. Şimdi buradan Buca'ya bakıyorsun abi. İzban var mesela. Tamam İzban'da banlıyor tren işte tren yani bildiğin. Metro gibi değil yani. Çok daha yavaş metroya kıyasla. Çok geç geliyor.
Tabii tabii.
Bazen 25 yarım saatte bir tek bir geliyor.
Şey ya onu hani şey Gebze Sirkeci tren var ya böyle büyük banliyö treni. Mesela aynen bir nevi öyle yani.
Marmaray ya. Marmaray. Evet, aynen Marmaray gibi. Aynen.
Bir kadar ödemiyorsun da aynı.
Aynen. Aynen. Hani metro kesinlikle Buca'ya şu an yapılıyor da herhalde. Kim bilir 5 6 10 yıl sonra belki gelir yani.
Yani kesinlikle gelmesi lazım.
O konuda ulaşım konusunda bence çok sıkıntı ya. Yani şeyin olmaması, metro kesinlikle İzmir gibi büyük şehirler kesinlikle.
Geliştirilmeli. Aynen. Mesela eğer Buca'da okuyorsam veya diyelim Bornova'da veya Konak'ta oturuyorsam ve üniversiteye gelmeye çalışıyorsam gerçekten bazen sıkıntı olabilecek durumlara düşüyorsun. Çünkü trafik kilitleniyor. Sabahları özellikle çünkü yollar çok dar. Millet hani inanılmaz hani böyle
Ha bir de o problem var. Yollar çok kötü.
çok çok problem yaşadım.
Lan harbi lan O kadar fazla olumsuz şey var ki şu an çeviremeyeceğim gibi hissediyorum yani.
Problem yaşıyorum. Mesela İzban da öyle abi.
<laughs>
Yani çok problem yaşadım. Hani böyle gerçekten ulaşım gerçekten bazı durumlarda hani seviyeyi yani artık kaçırıyor. Yani ölçüyü kaçırıyor. Mesela İzban durduk yere duruyor yani.
Bozuluyor.
Aynen. Geç kalıyor.
Evet.
Sınava kaç geç kalmışlığım var öyle. Yani bence
Sınava geç kalıyorsun, derse geç kalıyorsun. Ya bir de şey mantığını hiç anlamam.
aynen öyle. Greve gitmişti. Greve gitmişti abi, ben gelememiştim yani.
<laughs> Greve gitmişti.
Ya evet, saçmalık yani. Greve gitmişlerdi ve ben
Aynen greve gitmişlerdi. Okula gelemedin değil mi? Sınav falan.
Evet. Hatta nasıl yapıyordum biliyor musun? Bak şöyle bir güzergahım vardı. Ala'dan Çiğli'ye geliyordum. <chuckles> Çiğli'den Karşıyaka'ya gidiyordum. Karşıyaka'da vapurla Konak'a gidip Konak'tan da otobüse biniyordum. Ya bu da benim görüşü var.
Evet.
Gerçekten problemdi benim için. Ya bir de onları senkroni tutturmam lazım ki yani en kısa sürede evime gidebileyim. Çünkü ha tamam ben biraz ekstrem. Ben Ala'da oturdum da. Hani mesela her Çiğli'de oturanlar da olabilir. Mesela Menemen'de ya da Karşıyaka'da oturanlar.